Bugün yine torunumla yumurtaları toplayacağız. Dedesinin görevi yine bugün onda. Alıştı artık, tavuklara da alıştı. Tavuklar da ona alıştı. Geç bakalım. Bu köşe buradan mı başlayacaksın?
Buradan başlıyor.
Bak. Yukarıdakilerini al önce. Bak en köşede var bir tane düşürecek bak. En sonda. Heh. Nehir horozlara bak, horozlara. <laughs> Yumurtaları vermek istemiyorlar bak. Bak bu tavuğun altına bak.
Arkamda da bir horoz var.
Yapmaz bir şey, yapmaz.
Elimi gagaladı.
Yapmaz olsun. <laughs> Hop. Geç ben tutayım istersen şeyi. Çek öte.
Bence de sen tut.
Heh. Heh. Sen al. İkişer ikişer al. Şey yapmayasın. Nasıl deden iş kolaymış mı zormuş mu?
Orta.
<laughs> Ya. Deden her gün yapıyor bunu. <laughs> Al bakalım. Dur. Dur. Dur.
Ayağımı gagalıyorlar.
Gelirler tabii. Nehir o köşede çok vardır. Al kovayı istersen orayı. Al kovayı orayı.
Ya da ayaklarımı gagalıyorlar.
Heh, koy orayı. Bir şey yapmaz onlar.
Bayağı.
Bak maşallah.
Yok artık.
Kaldır bakayım, kaldır.
Dur şunları bir alayım.
Bak maşallah.
Ay dede gagalıyorlar, dede gagalıyorlar.
<laughs> Bir şey olmaz. Bak maşallah orası, orada ne kadar varmış Nehir.
Dede.
He. Baksana maşallah doldurmuş. Bak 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 orası da öyle. He.
Şşş, gagalamayın kız beni.
Nereyi yaparsalar Nehir hep onların üzerine yapıyorlar. Al onları şimdi bakalım.
Dede gagalıyorlar.
He. Dur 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 dur. Bırakın ablayı. Şşt. Tamam tamam. Ben tutayım. Sen al. Sanki başka yer yok gibi hep aynı yere yapıyorlar, görüyor musun?
Aa dede gagalıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Nehir tavuğun altına da doludur. Alayım mı onları?
Ben alamam. Sen al.
Dur ben şey yapayım. Bak, bak şimdi kaç tane çıkacak bak.
Beni gagalıyor çünkü.
Bak şimdi. <laughs> Bak.
Kuluçkaya yatmış.
Bak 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 bak. Bak kaç tane var gördün mü? Dur dur dur. Al onları da. Tamam mı?
Tamam. Şimdi sıra altta.
Ha, şimdi alta bakayım. Dur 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 dur. Oh maşallah iki göze doldurmuşlar ha.
Dede.
Tamam koy.
Büyüklüğüne baksana.
O çift sarılı o. Bak sen yumurtaları alınca hepsi etrafına doldu diye. <laughs> Biraz acele et hadi bakalım. Şşt. Tamam mı?
Hayır. Ay, gagalıyorlar.
Gel bakalım. Gel gel gel.
Dede burada daha var.
Var mı daha? Dur ben kovayı alayım. Yok başka galiba değil mi? Bu köşeye burası Nehir. Bak sepette de var. Orayı köşeye sepete de yapıyorlar. Heh. Aldın onları da. Heh. Var mı başka?
Orada olabilir mi?
Yok mu? Bunlara baktın.
Aa, oraya bir tane daha yapmış.
Bak bakayım.
Yeni yapmış.
Üste bak bakayım şuna. Beriki tarafına. Tamam. Gel bırak şimdi tamam.
Gagalamaz değil mi?
Gel diğerlerine. Gel bakalım. Ha şimdi bu tarafa geç. Şşt. Başla bakalım buradan şimdi. İster köşeden başla. Kovanın içine girecek Nehir. Şşt, kola kola. <laughs>
Elime çıktı. Elime çıktı.
Dur dur.
Bu da gagalıyor burada.
<laughs> Yok.
Ama gagalamasın ya.
<laughs> Yürü namussuz. <laughs>
Şuralara bak.
Öbür tarafa baktın mı? Bak köşeye bak. Şşt. Şşt, dur. Orada da vardır çok.
Sepetin içi dolu orada.
Ha işte sepete yapıyorlar genelde. Var mı daha?
Var.
Oralara sepet koydum. Onun için doğru gidip sepetin içine yapıyorlar. Tamam mı? Bu köşeye bak şimdi. Onlar da pek yoktur Nehir. Yoktur onlarda.
Ha, şimdi şu köşedeki sepete bak. Bak Nehir, o köşeye bak.
Önce bir ben sularını bence koyayım çünkü.
Dur, onlar içerler öyle. <laughs> Bak. Onlar içer içer oradan. Bırak sen onları, içerler. Bak onlar gagalarını içiyorlar. Bak görüyor musun? Sulukları kendisi yapıyor.
Elimi kazaladım.
Sen köşedeki sepete bak şimdi. Dur, dur. Dur.
Dede.
Heh.
Yeni yapmış.
<laughs> Şimdi yumurtladı. Bak o köşeye bak şimdi. Nehir en köşede. Var mı epey? Dur geleyim o zaman. Dur, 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 dur. Dur. Koy bakalım. O maşallah bu köşeleri çok yapmış Nehir.
Evet.
Heh, tamam.
Ben tekrardan bir kollukları bence kontrol edeyim. Belki yeni yapmışlardır. Çünkü daha yumurtlayan vardı.
Dur, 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 durun bakalım. Durun bakalım. Bak. Nehir hepsi arkandan geliyor bak. Yok kalırsa da sonra şey yaparız. Aç bakalım kapıyı. Torunumla bugün de yumurtaları topladık. Bugün yine o topladı. Hepinize iyi günler arkadaşlar.